Evet. Selamun aleyküm canlar. Merhabalar. Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bu video Starfield'ı modlama ile ilgili olacak. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bununla ilgili ben detaylı herhangi bir rehber bulamadım YouTube'da bununla ilgili. Ee, bulamayınca dedim ben niye yapmayayım? İşte birilerine faydamız olsun, vatana millete hizmetimiz olsun gibisine dedim böyle bir şey yapayım. Çok bilgili biri değilim modlama konusunda. Mutlaka benden daha iyi bilgili birileri vardır. Daha iyisi çıkar. Ama en azından elimden geldiğince bildiğim kadarıyla e, bir modlama rehberi düzenleyeceğim size. Kaç seri olur bilmiyorum. Seri yaparım yoksa tek videoda mı bitiririm bütün konuyu bilmiyorum. Ama şu anda birinci seri diyelim biz buna. Onun dışında ee, soracağınız bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Video izlenecek mi izlenmeyecek mi onu da bilmiyorum da. Çoğunlukla videoda kendi kendime sohbet edeceğim. Kendi kendime konuşacağım. Siz de beni dinleyeceksiniz. Giriş bu şekilde olsun. Ee, anlatacağım başka bir şey var mı? Yok. Starfield modlama Skyrim'den. Ha bu arada ek bir dipnot. Ben daha önce hiç böyle işte video çekmedir, editlemedir hakkında bilgim yok. Video çok uzun olabilir, boş boş konuşabilirim. O onlar işte oturup da bir ton saat editle uğraşmayacağım. Sarıp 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 şey yaparsınız, izlersiniz. Şimdi Starfield'ı modlamanın birkaç farklı yöntemi var. Aslında temeli aynı da. Ee, bu sizin işte nereden satın aldığınıza göre değişkenlik gösteriyor. Bir Starfield'ın ee, nerede bizim şeyimiz? Ee, Microsoft Store sürümü var. Şuradan göstereyim. Gelirsin buradan satın alırsın, kurarsın. Bir bu hali var. Bir de Steam versiyonu var. Buradan alman gereken senin Premium Content değil, bir dakika ya. Starfield Premium Edition. Alman gereken bu. Bütün her şeyi içeriyor. Ama tavsiyem Microsoft Store'dan almanız değil, Steam'den almanız. Çünkü neden? Yanlış bilmiyorsam tabii ki de. Tabii ki de ee, S F S denen bir özellik var. Yani script üzerinde modlayacağımız modların S F S yani script çalıştırıcı gerektiriyor. Ve o S F S'yi yapanlar, yani şu adamlar, hemen göstereyim, S F S E yazarsam bu adamlar ne yazık ki Microsoft Store veya Xbox sürümüne, yani Game Pass sürümüne e, olanak sağlamıyorlar. Sadece Steam versiyonunu destekliyorlar. Ha, Steam'den almadın, Microsoft Store'dan aldın, önemli mi? Değil. Yapacak bir şey yok. Ama tavsiyem hani ilk defa alacaksan veya almamışsan, e, alacaksan direkt olarak Steam'den satın al. Steam'de de Steam'de de bakayım. Orada da Prime Starfield. Heh, Premium Edition bunu satın alacaksın. Premium Edition'da ne var? İşte bir tane D L C var. Efendime ses bilmem nesi boku püsür sesi var, o su var, bir şeyleri var. Ama alman gereken sürüm bu. D L C'den kaynaklı. Bilginiz olsun. Aa, indirime düşmüş lan. Tüh. Güzel, neyse. Şimdi sırf dedik. Script çalıştırıcı bizim scriptlerimizi çalıştırmaya yarayan mod dedik. Biz eğer ki sırfsa kullanamazsak, yani Steam versiyonunu indiremezsek ne yapacağız? A S I denen bu muhabbet var. A S I'nin tam olarak nasıl çalıştığı ile ilgili bir bilgim yok ama videolarda modlarken ben size bahsedeceğim. İşte şu A S I gerektiriyor veya işte bu sırfsa gerektiriyor gibisine bahsedeceğim. A S I'de Ultimate A S I Ultimate A S I Loader Starfield, burada bir şeyler var. Hiçbir bilgim yok ne boka yaradığı ile ilgili. A S I işte buradan biz bir şeyler indirttiriyor. Bazı modlar yazıyor. Diyor ki A S I ile eğer indireceksen diyor. Şunu kur bunu kur, bir şeyler bir şeyler yazıyor. Velhasıl kelam bu. İndireceksek, modlayacaksak da iki türlü yöntemimiz var. Bir mod organizer halimiz var. Bir de Vortex halimiz var. Ben Mod Organizer kullandım ilk modlarken. Fakat Mod Organizer bana sıkıntı çıkarttı. Çalışma mantıkları biraz farklı Vortex'e Mod Organizer. Tavsiyem aslına bakarsanız Mod Organizer kullanın. Ama ben Vortex kullanmak zorunda kaldım. Ne işe yarıyor? Mod Organizer modlarken bir sizin data klasörünüzü e, sanal data klasörü yaparak oyunu ve kendi işte data oluşturduğu data klasörünü birleştirip öyle sunuyor. Yani senin oyun içerisinde, oyun klasörüne daha doğrusu, oyun klasörüne direkt olarak buraya müdahale etmiyor. Gidiyor kendine bir data klasörü yapıyor sanal ve bütün her şeyi buradan hallediyor. Mod Organizer'ın olayı bu. Daha kapsamlı, evet, daha detaylı, daha güzel bu arada. Daha hızlı, daha verimli ama ne yazık ki ben de çalışmadı yani, olmadı, istenilen olmadı. Ben mecbur Vortex kullandım. Vortex'te burada işte senin bütün modlarını e, şeye çakıyor. Oyunun direkt oyun klasörüne çakıyor. Ne yazık ki bunu kullanmak zorunda kaldık. Gelelim diğer meseleye. Bir sigara yakacağım bir saniye.
Evet. Anlatacağım başka ne var? Heh. Modlamada birinci günümüzdü bizim, değil mi? Ne yapacağız? Steam kullanıyoruz. Vortex kullanıyoruz. Ee, yapmanız gereken ilk başta eğer daha evvel hiçbir şekilde oyunu indirdim, ben oyunu oynadım, İşte efendime söyleyeyim ama hiç modlama yapmadım diyorsan tamam, yapman gereken mesele şu. Ee, geldin abi belgelerime. Belgeler dedin. My Games dedin. Starfield dedin. Burada senin Starfield Custom ini diye bir tane klasörün olacak. Ha, daha doğrusu şu ini gözükmeyebilir. Oradan da şuraya göster, e, dosya adı uzantılarını açmanız lazım. İni gözükmeyebilir. Şu sondaki ini gözükmeyebilir. Onu açmak için ondan sonra onu tıklayınca işte şuradan gösterden orası gözükecek. Geldin kardeşim, böyle bir tane dosya oluşturdum. Bu yoksa eğer, varsa sıkıntı yok. Oluşturduktan sonra adını açtın kardeşim. Şu iki satırı şu iki satırı arş, işte archive diye çevriliyordu galiba. Archive. Şu ikisini yazıyorsun. Kaydediyorsun, kapatıyorsun. Bitti. Artık modlamaya hazırız. Eğer ki dersen ki ya ben sıfırdan başlamak istiyorum, sıfırdan hani bir kurulum yapmak istiyorum dersen de yapman gereken işte öncelikle bir oyunu kaldır. Ardından burada belgelerde e, My Games'e gel, Starfield'ı komple bir sil. Son olarak bir yere daha dosyası vardı bunun. Ee, kullanıcılara gittin, profiline gittin. Burada AppData, ha AppData nasıl gözüküyor? Göster, gezinti ve gizli öğeler. Şunu açman lazım. Bunu açacaksın ki şuradaki AppData gözüksün. AppData'ya girin, Local'a girdin. Starfield, neredesin Starfield? Buradasın. Girdin. Bu klasörü silmen lazım. Bu klasörü de sildikten sonra sıfırdan kurulumu yapıyorsun abi. İndir Starfield'ını. Ondan sonra bakıyoruz dalgamıza. İndirdin. Vortex mi yapacaksın abi? Vortex'i indireceksin. Kendi sitesine yaz abi Vortex hemen şuraya. Vortex diye bir tane Vortex yazalım. Çıktı. Buradan geldin. Öncelikle bir tane Nexus Mod hesabın olmak zorunda bununla ilgili. Hesabını açıyorsun. Buradan Vortex'i indiriyorsun. Vortex'i indirdikten sonra ön paneline böyle bir durum gelecek. Göster şey gösterge paneline gelelim. Vortex'i indin, indirdin, kurdun. Vortex'i nereye kurduğunun pek bir önemi yok. İstediğin diskine kurabilirsin. Ben de şu anda Starfield'ın olduğu, e, Starfield burada olduğu yere kurdu Vortex. Kurdun. Bitti mi? Bitti. Daha sonrasında ana ekrana geleceksin. Vortex sana bazı sorular soracak. Ee, çok önemli değil işte. Matah bir soru değil. Kahvemden bir yudum alayım. Bir saniye canlar.
Ee, ne yapıyorduk ya? Ha, burada gösterge panelinde diyor. Ha, oyunlar. Oyunlarda aynen. Oyunlara geldin. Starfield'ı göremeyebilir. Yazarsın abi buraya Starfield diye. Çıkar. Ben de şu an burada tabii de. Çıkar. Dersin ki ben bunu işte modlayacağım. Bunu diyeceksin, yöneteceğim. Starfield'ı S S D'ye kurmanız çok önemli. S S D'ye kurmanız gerekiyor. Hard disk'e kurarsanız, kurarsanız ne oluyor bilmiyorum. Aynı zamanda bu arada tavsiyem de Vortex'i de S S D'ye. Yani benim şu anda bununla ilgili bir S S D'm var. E S S D'si. Burada sadece Vortex ve Starfield'ın kendisi var. Başka hiçbir şey yok. Tavsiyem ikisini aynı yere kurun ve tahmini olarak ayıracağınız boyut ne olsun abi biliyor musun? İşte Starfield'ın kendisi yüz elli gigabayt. Hesap yapalım abi ya. Aman dur bakayım. dört yüz altmış beş lan yanlış yazdım. dört yüz altmış beş eksi yüz elli gigabayt. Ben üç yüz G B'a yakın bir mod kurmuşum galiba. Ha, bunun karşı yüz kırk yedisi boş. Eksi, eksi yüz kırk yedi yaparsın. yüz altmış sekiz G B bir mod kurmuşum. Ee, böyle boş bir disk ayarlayın. Yani toplamda sen buna efendime söyleyeyim üç yüz G B'lık bir alan ayarlayacaksın. üç yüz G B, dört yüz G B'lık bir S S D ayarla. Neden? Ayarlamasan da olur aslında. Şöyle sırf e, yanlış bilmiyorsam texture modlarımız, yani bizim oyundaki görselliği iyileştirdiğimiz modlar yüz yirmi G B mı ne? Yani oradan baz alaraktan kurmak zorunda mısın? Değilsin ama kurarsan da güzel olur. Fena olmaz. Gelelim buradan bastın abi. Oyunu bulamayabilir. Dersin ki ee, aç. Heh, oyun klasörünü aç dersin. Gidersin Starfield'ın bak bura konumunu görmüşsün, görüyor musun? Bu konumu seçersin. Artık sende nereye kuruluysa. Xbox'takiler şöyle yapıyordu abi Xbox'takiler. Content dosyası var. Starfield'a gidiyorsun. Yanlış hatırlamıyorsam mesela Starfield işte content, bu dosyayı seçiyorsunuz. Content'in içini seçiyorsunuz. E, Steam kullanan da direkt olarak burada Common'dan gidiyor. Starfield'ın içine giriyor. Bu şekilde yapıyor. Seçtikten sonra Vortex size iki tane falan soru soracak. İlk sorusu şu. Yanlış hatırlamıyorsam soruları da. Bir diyor ki e, sen ne kullanıyorsun kardeş diyor. İlk ekrana gelecek ilk soru olması lazım. Sağ tarafta Game Pass A S I diye bir şey olması lazım. Sol taraftaki Steam içindi. Yani Game Pass'te yazılan olan, eğer Xbox sürümünü kullanıyorsunuz onu seçiyorsunuz. Bir de diğer taraf var. Onu X Steam sürümünü kullananlar diğerini seçiyor. Game Pass'i seçmiyor.
Ardından bir de belgeler klasörüyle ilgili soru soruyor. Eğer ki OneDrive kullanıyorsanız, Code Injection mıdır nedir? Kullanmıyorsanız özür dilerim. OneDrive yani herhangi bir şekilde bir bulut kullanmıyorsanız Code Injection'ı seçeceksiniz. Kullanıyorsanız diğerini seçiyorsunuz. Benim OneDrive'ım kapalı diye biliyorum. Ben sildim hatta. Şöyle göstereyim. Yüklü uygulamalar. OneDrive. Aynen olmadığı için zaten göremeyeceğiz. OneDrive ben sildim, kullanmıyorum. Ee, OneDrive kullananlar ve oraya yedekleyenler, belgelerim klasörünü oraya yedekleyenler diğerini seçecek. Code Injection'ı seçmeyecek. Bitti mi? Bitti. Şimdi daha sonrasında A S I kullananlar, yani Microsoft Store'dan satın almış olanlar diyecek ki Vortex kardeşim sen bu oyunu işte Game Pass'ten kullanıyorsun. Ben Ultimate A S I'yi kurayım mı diyecek. Sen diyeceksin ki kur kardeşim. Ultimate A S I'ni kur. Mod Organizer kullananlara tabii böyle sorular gelmiyor. Kendi çünkü datalarını falan kendi oluşturuyor. Sanal datasını. Böyle bir seçenek zaten çıkmayacak. Ultimate A S I'de siz manuel olarak kullanacaksınız, kuracaksınız. Nasıl? Abi kulaklığım kendi kendini kapattı ya. Bir saniye. Evet. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok. Her şey hazır. Vortex hazır. Oyunu indirdik, kurduk. Steam versiyonunu yaptık. Efendime söyleyeyim. O da bitti, bu da bitti. Bitti mi? Vortex'e geçtik. Bitti. Bu kadar. Giriş olarak bu. Şimdi modlamada ben bu videoyu kapatayım. Bu videoyu da yayınlayayım. Modlamaya giriş olarak. İkinci videoda da ben artık modlamaya geçeyim abi.